İddaa nokta com'da Serdar Can bayisiyle kazanmaya başlamak için üye olun. İddaa nokta com uygulamasını markette ara. İddaa nokta com uygulamasını indir. Üye ol butonuna tıkla. Bilgileri doldur ve devam et. Aktivasyon kodunu gir. Arama kutusuna tıkladıktan sonra bayi kodumuz olan üç yüz dokuz yüz seksen dokuz yazarak bayiyi arat. Ekrana gelen Serdar Can'ı seç. Üyelik sözleşmesini onayla. Seçimi tamamla butonuna bas. Tebrikler! İddaa ile heyecana heyecan katmaya başla. üç yüz dokuz yüz seksen dokuz koduyla aramıza katıl. Özel Telegram kanalımıza erişim fırsatını yakala. Hesabına bakiye yükledikten sonra bakiye kısmı ve kayıtlı bayim kısmının ekran görüntüsünü Telegram üzerinden bize ilet. Seni de aramızda görelim. Kazancın adı Serdar Can Bayi. Doğru adrestesin. Şimdi sıra sende.
Heyecan onda, coşku onda, iddaa nokta com.